Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hesap çekilişi yapıyorum. Evet arkadaşlar, hesabın içinde arkadaşlar kasılmış olacak arkadaşlar, böyle hesabın içinde bazı oyunlar kasılmış olacak. Bazı oyunlar kasılmış olacak. Hem de arkadaşlar benimle arkadaş olmuş olacak arkadaşımız kazanan. Bakın araç sığmıyor. <laughs> Brookhaven'a yeni şey geldi arkadaşlar. Şöyle nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Bu aracı almak için görev tamamlamanız gerekiyor. Evet, görüyorsunuz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın şu 3 araç bedava galiba. Göremedim. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar, geliyorsunuz. Vallahi buna da akü araba falan denir yani. Bakın şu kadar minik. Ya da şuna bakın arkadaşlar. Bu daha fazla akü araba tarzında ama şuna da akü araba tarzı diyebiliriz yani. Bu daha uygun. Bu büyük. Bakın arkadaşlar, sonra arkadaşlar sonraki araç şöyle. Sonraki araç arkadaşlar şu yeşil araç. Yani bakın bu daha büyük. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar sadece şuraya kadar. Arkadaşlar en büyüğü ise bakın. Bunu ben 40 yumurta toplayarak aldım. Bir saat mi yarım saat falan aldı arkadaşlar. İşte görüyorsunuz, öküz gibi, ayı gibi bir araba arkadaşlar. Şu kadar. Dükkan kadar araba. Görüyorsunuz. Nasıl alacağınızı hemen göstereyim. Geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Extreme'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Size 40 tane yumurta toplamanızı istiyor. 40 tane yumurta toplayınca arkadaşlar size bu aracı arkadaşlar bu araç açıldı diyor. Sonra arkadaşlar siz oyundan çıkıp girdiğinizde tekrardan almak istiyorsanız buradan hiçbir şeye tıklamıyorsunuz. Geliyorsunuz. Direkt burayı açıyorsunuz. Sonra bu aracı tıklıyorsunuz, alıp geliyor arkadaşlar. Basıp kaçın. Arabaya bindim, müzik açtım, bası da kadar açtım. Biliyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir araba arkadaşlar. Ayı gibi garaja sığmıyor. Sonra oto yıkamaya sığmıyor. Her şeye sığmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çekilişe nasıl katılacağınızı şimdi size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Geliyorsunuz videoya arkadaşlar. Abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Ve bildirimleri açıyorsunuz. Yoruma arkadaşlar size şöyle bir tane kod vereceğim. Metin vermek istedim. Açtım. Buraya arkadaşlar güzel bir kod vereyim size. Hesabı istiyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yoruma. Yani arkadaşlar kastıktan sonra size bir videoda söyleyeceğim kastım hesabı arkadaşlar yazın diye, o zaman yazın. Sonra arkadaşlar buraya Discord hesabım yazıyorsunuz arkadaşlar. Hesabım yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela yazın arkadaşlar. Yanında bir tane daha, bir tane de şöyle göstereyim. Bir tane şöyle kod olmalı arkadaşlar. Mesela bakın. Şurada kod var. Şunu da görüyorsunuz. Bunu da vermelisiniz arkadaşlar. Şöyle. Hesabı istiyorum. Discord hesabım Ömer A Yılmaz 6413, evet. Sonra arkadaşlar ben bu programdan bir kişiyi seçeceğim ve arkadaşlar bunu bu WinRAR Zıparviş'in arkadaşlar Discord hesabını veren arkadaşımız hesabı istiyorum dedi ya mesela. Arkadaşımızın adını kopyalayacağım. Onu arkadaşlar bu şeyi atacağım. Ve arkadaşlar burada hesap, bu hediye hesap şeyinde hesabın şifresi ve adı yazıyor. Evet arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Sizler de istiyorsanız arkadaşlar gelip alabilirsiniz. Ama ilk önce bekleyin. Yeni şeye gelin arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, hemen şöyle gönderiyorum. İndiriyor arkadaşımız, açıyor oradan. Ve arkadaşlar hesap giriş bölgesine gidiyor arkadaşlar. Hatta istiyorsanız sizin gözünüzün önünde yok ya, boşver. Neyse arkadaşlar işte yakında arkadaşlar daha fazla çekilişlerimiz de gelecek arkadaşlar. Bir tane daha hesap yapacağım hemen arkadaşlar.
Bir tane daha hesap yapacağım arkadaşlar. Onu da çekilişini hemen yapacağım arkadaşlar. Onda da yazacaksınız ki. Onda da bir tane kod veriyorum. Ben sizin için onda da bir tane kod vereceğim. Bunu da kasacağım. Geliyorsunuz. Yeni meta belgesi. Bir dakika, bir korna çalıyor bakayım. Aa, Buna da arkadaşlar yazıyorsunuz ki valla alim hesap yazıyorsunuz. Hesabı yazıyorsunuz arkadaşlar. Valla alim hesabı yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar tekrardan geliyorsunuz arkadaşlar. Discord adım hop diyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Kendi Discord hesabınızı ve yanındaki kodu alıyorsunuz. Kolayca nasıl yazacağınızı söyleyeyim. Discord'tasınız arkadaşlar. Alttaki görüyorsunuz şu. Buna tıklıyorsunuz, kopyalandı diyor. Bilgisayardakiler için söyledim bunu. Telefondakilerde de var aynısı. Bakın. Vallahi alim hesabı. Hatta üçüncü hesabı da vereyim. Üçüncü hesabı da veriyorum. Oyun Roblox, oyun Roblox hesap yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada sonra Discord adım, George adım yazıyorsunuz. Hop. Oba. Discord adım oba. Sonra arkadaşlar bakın. Birinci, bakın arkadaşlar bunları bakın burayı iyi dinleyin. Bunları ayrı ayrı videolarda söyleyeceğim. Bu hesap hazır. Bu hesap hazır. Bu hesap hazır diye. Arkadaşlar ilk bakın arkadaşlar ilk şu hesabı istiyorum. Discord hesabım. İşte bunu ilk önce arkadaşlar bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce bunu hesabı istiyorum. İlk hesabı istiyorum kodlu şeyi vereceğim arkadaşlar. Hesabı istiyorum kodlu hesabı hazırlayacağım. Sonra arkadaşlar 1-2-3 videodan sonra vallahi alim hesabı.
Sonra arkadaşlar Roblox oyun Roblox hesabı başka bir videoda hazırlayacağım ve siz de o videonun altına yazacaksınız. Sonra arkadaşlar onun işte çekilişlerin sonucunda bilmem kaç şeyde artık şey yaparım arkadaşlar. Hemen şöyle sizlerle birlikte gezelim bu araçla, mükemmel araçla arkadaşlar. Camış gibi araç arkadaşlar, yani bu aracı çok seviyorum. İnşallah gitmez. Çok güzel araç ya. O kadar uğraştım yani, gözlerim çıktı. Oy. Bunu arkadaşlar, bu hesapları Melih ile yaptık arkadaşlar. Bunun kanalını aşağıda vereceğim. Sonra o da biraz kasılacak hesabı. Sonra diyorsunuz ki mesela sen bana hesabı verdin diyorsunuz. Peki diyorsunuz. Benim diyorsunuz, benim hesabımın şifresini sen nereden bileceksin? Bilirsin diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi onun çözümünü göstereyim. Arkadaşlar şöyle ayarları geliyorsunuz. Allah, çıkış yap. <laughs> Geleyim hemen. Ayarları geliyorsunuz arkadaşlar, settings kısmına. Sonra arkadaşlar bakın passport kısmı var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu sizin pasportunuz. Sonra arkadaşlar buraya yeni kodu, yeni şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra altına da yeni şifrenin tekrarını yazıyorsunuz. Sonra değiştir tuşuna tıklıyorsunuz. Update tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Update deniyor. Yani bunun çözümü de bu yani arkadaşlar, benim bilmeyeceğim şeyle. Size bunu yapmanızı öneririm. Allah, ben yine girmem ama size bunu yapmanızı öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Fakir Çocuk Eren devam etsin mi? Lütfen bunu yazın arkadaşlar. Çok oy alırsa devam ettireceğim. Çok oy almazsa 2 bölüm sonra final. Evet. Böyle bir şeyimizi de yapalım dedik. Vallahi daha uzun günler vardı da çok istenmezse arkadaşlar geri şey yaparım. Kaldırırım arkadaşlar. Bitiririm yani bu seriyi. Başka bir seriye de başlayacağız. Uf, arabayı coşturdum. Arkadaşlar bu araba bir de önüne çıkanı deşiyor gördüğünüz gibi, şu araçtaki gibi. Tekrardan yapayım istiyoruz. Uhu! Geri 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 geri. Bu kadar yeter. Dun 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 dun. Araba o kadar mükemmel ki arkadaşlar, çok hızlı, bakın geliyorum, geliyorum, gördüm. Ezip geçti. Evet arkadaşlar. 3 şanslı kişiye 3 hesap. Evet arkadaşlar, 3 şanslı kişiye 3 hesap veriyoruz. 3 şanslı kişiye 3 HSBA veriyoruz. 3 yeni ASL kişiye hop hop hop, araba kaçırıyorlar. Hayırdır sen? Hayırdır sen? Araba kaçırmak neyine senin? Gel lan. Arabamı çalıyor ya pislik. Git kendin kazan. Kargoculuk yapacağım. <laughs> Sizlerle birlikte arkadaşlar kargoculuk yapacağım. Turkish Kargo adımız arkadaşlar. Turkish Kargo. Turkish, Turkish, Turkish Kargo. Turkish Kargo. Turkish, Turkish Kargo. Turkish, Turkish Kargo. Turkish Kargo. Turkish Kargo. Turkish, Turkish Kargo. Bir dakika. Durdurma. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Yeni intro çıkardım. Onu introyla birlikte yayınlayacağım. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bye bye.